Issız bir adaya düşüyoruz. Hazır olun. Arkadaşlar suyun rengine bakar mısınız? Simit var. Ayran ve kumru var. Ben buraya es geçmeyi planlıyordum. Normalde başka bir şehre geçecektim Siem Reap'ten. İyi ki gelmişim. Allah'ım. Baksanıza şu güzelliğe bakın ya. Siem Reap'ten herkese selamlar arkadaşlar. Şu anda ülkenin güneyine doğru gitmek üzere yola çıktım. İlk defa hayatımda yataklı otobüse bineceğim. Mikrofonun sesi nasıl geliyor bilmiyorum. Umarım nettir. Videoları izlediğimde anlayacağım ben de. İnşallah güzel dinliyorsunuzdur şu an bu sesi. Benim aslında otobüsüm dün geceydi. Ben sadece üç saat uyuyup Angkor Wat turuna gittim, gün doğumu turuna. Sonra hostelime döndüm. Normalde konaklamam yoktu gece için ama dedim ki şöyle bir üç saat dört saat uyuyayım. Rica ettim, onların da boş odaları, boş yatakları varmış. Uyudum, bir kalktım, otobüs kalkalı beş dakika olmuş. Ben yani nasıl söyleyeyim size, dört gibi uyudum, yedi gibi kalkarım dedim. Bir uyandım onda otobüs gitmiş. otuz iki dolarım yandı arkadaşlar ama cana geleceğine mala gelsin demek durumundayım. Tekrar bilet aldım ama bu sefer başka bir firmadan, çünkü dün gece aldığım firmanın bu akşama biletleri yokmuş. Deneyimleyeceğiz birlikte, daha ucuz on beş dolara aldım bu sefer. Fotoğraflardan çok güzel gözüküyordu. Gerçeği nasıldır bilmiyorum. Tuk tukla hostelimden üç dolara anlaştım. Otobüse bineceğim yere gitmek için haritada da yakında bir seven eleven gözüküyordu. Biraz vaktim olacak. Ben de market alışverişi yaparım. Şöyle akşam yemelik diye düşünüyorum. Öyle. Hadi bakalım yola çıkalım. Nasılmış Kamboçya'da yataklı otobüsler? on iki saat yolculuk nasıl geçecek? Birlikte görelim sizlerle. Sabah oraya varıp oradan da adaya geçeceğiz. Evet, şurada salatalıklarla beraber benim çantayı da koydular bagaja. Gittiğim firmanın adı mı? Bakıyorum şöyle bir çekeyim otobüsü sizin için dışarıdan. Aa, buradan güzel görünüyor bak. Benim kapsül otelim gibi. Bana her şey kapsül oteli hatırlatıyor. Arkadaşlar yakında seven eleven varmış. Ona gideceğim. Hızlı bir şekilde hareket etmem lazım. Şöyle geldim. İçeriği de size birazdan detaylı bir şekilde çekiyor olurum. Arkadaşlar bu ışıltılı hayatı ben seçtim. Kırmızı halı ve ışıl ışıl bir otobüs. Şöyle bir yer. Benim kalacağım koltuk, yatak, artık adına her ne derseniz burası. Böyle battaniye vermişler. Ondan sonra priz var. Mis gibi. Şuraya da ben bir şeylerimi koydum. E daha ne olsun işte böyle. Burada yolculuk yapacağım artık on iki saat. Misler gibi otururum, yatarım, edit yaparım. Şimdi bir de on iki saat sonra güncellemeyle bakayım, düşüncelerimi söylerim size. Girerken böyle poşet verdiler, ayakkabılarımızı çıkarttık. Gayet tertemiz bindik otobüse. Otobüsümüz gidiyor arkadaşlar. Ben şimdi indim.
on iki saatlik yolculuğun nasıl geçtiğini anlayamadım. Uyuyarak gittim ve o kadar rahattı ki on beş dolara çok güzel, keyifli bir yolculuktu. Son durak olduğunu bilmiyordum. O yüzden birazcık panikle kalktım. Hızlı bir şekilde eşyalarımı falan toparladım. Şimdi indiğim zaman burada biletiniz var mı? Buradan alabilirsiniz diyorlar. Adaya gitmek için. Buradan ben de biletimi alacağım. Saatlerimiz şu anda sabahın altısı diye bakayım düşünüyorum. altıyı beş geçiyor. Ben şimdi adaya doğru yola çıkacağım. Birazcık kafamı toparlayayım. Burada yapacaklarımı toparlayayım. Sonra tekrar sizle buluşacağım. Arkadaşlar, adaya giden feribottayım şu anda. Ne feribotu ya? <laughs> Adaya gitmek için minivene bindim. Şöyle ilk otobüsten indiğim yerin önünde. Buradan yirmi beş dolara gidiş dönüş çift yönlü bilet satın aldım.
Oh,
Sadece nakit kabul ediyorlarmış. Online satın aldın mı? Online'la da aynı fiyatlar dediler ama ben kontrol etmedim.
no, but
İnşallah kazıklanmıyorumdur. Bakacağım ona, bakmaya korkuyorum. Her neyse, yirmi beş dolar biraz pahalı geldi çünkü ada için bana.
someone is in, in the toilet?
Adada da fiyatlar birazcık pahalı diye sadece bir yazıda bakmıştım. Burası hakkında video izlemedim. Gideceğim yer hakkında. Çok fazla yazı okumadım. Sadece konaklayacağım üç günlük yer ayarladım kendime. Ne kadar kalırım sonrasında uzatır mıyım, ne nasıldır, ne yapılır hiçbir fikrim yok.
T'as le nettoiement?
Hatta şuradan feribotun ne kadar süreceğini dahi bilmiyorum.
Enfin, le, le gel?
Öyle söyleyeyim size. Benim için böylesi daha keyifli. Uzun zamandır böyle bir şey denemedim. Hep gideceğim yerleri araştırıp nasıl bir yer olduğunu, fotoğraflarını, görsellerini böyle hafızama kazıyıp giderdim.
À Koh Rong. Ouais.
Ama bu sefer dedim ki gittiğimde göreyim ya. Böyle konaklayacağım yerlerin fotoğraflarını bir iki gördüm zaten, o bana yetti. Issız bir adaya düşüyoruz. Hazır olun.
Ah, j'ai pas ça, j'ai pas non.
Biletimizde şöyle gidiş tarihimiz burada yazıyor. Dönüş tarihini yazmamışlar.
Je prends des cartes, cartes de jeunesse.
seven Eleven.
Pas de risque.
Siz ıssız adaya düşseniz ne yaparsınız bilmiyorum ama ben düşmeden önce seven Eleven'a gitmeyi seçtim. Bir tane klasik peynirli sandviçlerinden aldım. Bir tane de çay istedim. Başta soğuk anlamışlar çayı. Black tea, black tea diyorum. Siyah çay verin diyorum. Sonra neyse buna koydu. Anlamadım. Yani bunda soğuk içecek olmaz mı normalde? Dedim ki kartona koyar mısın dedim. Bunda oluyor dedi. Ben de tamam dedim. Sorgulamadım. <laughs> Yorgunluk, uykusuzluk da birazcık var haliyle yol için. Arkadaşlar şimdi şöyle göstereyim size. Ben biraz alışveriş yaptım. Bunlar dün gece otobüs için aldıklarımda. Niye aç kalmaktan bu kadar korkuyorum? Bu kıtlık bilincini aşamıyorum bilmiyorum ama marketten aldığım şeyler genellikle kahvaltılık. Sağlıklı beslenme kararı aldım. Oraya gittiğimde böyle matcha latte içeceğim. Ben seviyorum onun tadını bu arada. Rastgele almadım. Ben seviyorum bu arada bunun tadını.
Ben yulaf aldım. Market alışverişi videosu olsun istemiyorum. Çok hızlı paylaşacağım o yüzden bunları sizlerle. Bir tane şöyle tavuklu noodle gibi bir şey herhalde aldım. dört tane haşlanmış yumurta. seven eleven'da böyle hazır satılıyor bu. Direkt haşlanmış haliyle. Şöyle üç dört tane falan yoğurt aldım. Probiyotik yoğurtlardan. Ondan sonra kurutulmuş turna yemişi aldım. Ondan sonra şöyle atıştırmalık aldım. Bunlardan işte ne bileyim yürüyüş yaparım, sahile giderim falan diye böyle düşündüm. Bakıyorum başka aldıklarım. Diğerleri zaten yoğurt mu? Tabii de farklı olarak süt aldım. Vanilyalı badem sütü. Daha önce bunu denememiştim. Aldıklarım böyle en azından kahvaltılarımı sağlıklı yaparım dedim. Adada yemek falan bulamazsam. Hani dedim ya size bir tane, bir tane videosunu izledim sadece ben buranın. Onda da adanın çok pahalı olduğu söyleniyordu. Ben de onu dinleyerek dedim ki en azından şöyle pahalı fiyatlar ödeyeceğime kahvaltılıklara dedim. Bari şey yaparım. Ne onun adı? Alırım böyle yoğurdumu, içine yulaf koyarım. Bende de zaten bal vardı. İşte turna yemişi falan koyarım böyle. Pratik kahvaltı hazırlarım. İki günde yumurta yerim diye düşündüm. Buzdolabı vardır inşallah hostelde. Tek temennim bu. Şimdi ben bunlarla bir kahvaltımı yapayım. Yarım saat sonra falan da feribot kalkıyor olacak zaten. Tekrar görüşürüz sizlerle. Hoşça kalın. Şimdi gemiye bineceğim yer burası. Şöyle bir detay var arkadaşlar. Simit var. Sonra nazar boncuğu var. Ondan sonra nerede bir şey vardı? Ayran ve kumru var. Kesinlikle sahibi Türk ama kapalı. O yüzden göremiyorum ve bunu öğrenemiyorum. Belki dönüş günümde denk gelirsem haber ederim size. Simit ya bak. Öyle şimdi yarım saat falan kaldı feribotumun kalkmasına. Havada bayağı güneşli. Adaya doğru yola çıkıyoruz. Ne kadar sürecek gerçekten hiçbir fikrim yok. Yolda göreceğiz. Güncelleme geldi. Sahibi Türkmüş. Az önce bir sohbet ettim. Dedim ki seven eleven'dan market alışverişi yaptım. Kahvaltılığımı eğer yemeseydim buradan simit ayran yerdim dedim. Biz de biraz geç kaldık açmak için dedi. Adaların dönüş yolculuğunda oradan alışveriş yapıp size orayı gösteriyor olacağım. Birazdan feribot kalkacak inşallah. Evet, buna binip gideceğiz. Geldi hızlı botumuz. Hop. Ve bayağı kalabalığız. Adaya gidiyor herkes.
Hello.
Hello.
You Koh Rong? Koh Rong long at the second, uh, the first stop for you.
Yes, yes. Okay, thank you so much.
Station one.
Okay.
Okay, hello.
İlk durakta ineceğim. İlk durakmış benimki. Bakın şöyle. En Vardım. Çantalarımızı verdik öne. Bagaja mı alacaklar artık, ne yapacaklar bilmiyorum. Şöyle benim yanımda market poşetim ve sırt çantamla yan çantam var. Çok eşyam oldu çünkü bazı şeyleri mesela gece üzerime giydiğim kazağımı vesaire kıyafetlerimi şuraya aldığım için ekstra bir çantam daha olmuş oldu. Şöyle size denizi de göstermek isterim. Yarım saat sürecekmiş bu arada, işin sürprizi kaçtı ne kadar sürecek diyordum ya. Yarım saat sonra ilk durakta inecekmişim. Çok güzel görünüyor burası. Arkadaşlar suyun rengine bakar mısınız? O kadar güzel ki. Kum bembeyaz, su turkuaz ve dibi çok böyle berrak gözüküyor. Size adayı göstermek için ve kendim de keşfetmek için sabırsızlanıyorum. Mad Monkey Hostel. İki akşam <laughs> konaklayacağım yer. Hava birazcık rüzgarlı. Ama iyi ki gelmişim. Ben buraya es geçmeyi planlıyordum normalde. Başka bir şehre geçecektim Siem Reap'ten. İyi ki gelmişim. Allah'ım. Baksanıza şu güzelliğe bakın ya. Çok güzel. Ve böyle bekliyorlar. Herhalde özel ulaşım için falan ama ben yürüyerek ulaşacağım. Gayet de. Hi. I will walk, thank you. <laughs> Böyle bekliyorlar bence. Bakayım. Çin yemekleri falan filan. Bakacağım şimdi benim şey neredeymiş. Dağıldım mı biraz? Evet. Size şöyle birazcık etrafı göstereyim. I will walk, thank you. Akın. Şimdi bakalım beraber sizinle. Yürüyeceğim yer. Hadi binmiş zaten. Mad Monkey. Ben buradayım. Burada hostelde. Hadi. Yürüyelim bakalım hostele doğru. Good morning. Good morning. Mad Monkey, Mad Monkey. Şu kızın gittiği yere doğru gideceğim herhalde. Bence burası Tayland'ın henüz insanların keşfetmemiş hali gibi. Yani Tayland'ın beş altı sene önceki hali gibi. Bak bomboş. Sabah saatleri insanlar yok. Burada erken kalkıp güne erken başlama kararı aldım. Erken uyuyacağım, erken kalkacağım. Sağlıklı da besleneceğim. Bu ada için güzel planlarım var. Bak o kadar huzurlu ve sakin bir ada ki bomboş resmen.
Yani bilmiyorum, burası herhalde turist akınına uğrasa çok çok daha fazla insan olurdu herhalde. Ki böyle daha iyi keşfetmek için sabırsızlanıyorum. Şimdi hostelime gideceğim bakalım. Erken check-in yapabiliyor muyum? Eğer yapabiliyorsam şöyle birkaç saat bir dinlenebilirim. Kahvaltımı falan da yaptım çünkü. Bir tık şu yorgunluğu üzerimden atayım. Eğer yer yoksa o zaman da bir kahve içer, çantamı bırakır, çıkarım dışarı, kurgu falan yaparım. Miskinlik adası benim için burası. Böyle hem sağlıklı hem de miskin bir konaklama deneyimi yaşamak istiyorum burada kaldığım sürede. Şimdi ben konuma bakayım, hostelime gideyim. Tekrar görüşürüz sizinle. Arkadaşlar hostele geldim. Şimdi bana bir tane böyle hoş geldin hediyesi verdiler. Hoş geldin içeceğiymiş bu. Dediler ki istersen bira içebilirsin, istersen soft içeceklerden içebilirsin. Ben alkol tüketmediğim için soft içeceklerden bir tanesini tercih edeceğim. Ama gayet ince bir davranış değil mi? Hoş geldin diye söyle içecek. Şöyle enteresan bir Red Bull. Farklı geldi bana. Böyle denize karşı oturdum. Şöyle sabah keyfi yapıyorum. Biraz dinleneceğim dedim ama arkadaşlar galiba dinlenmeyeceğim. Havası o kadar güzel ki buranın. Uyuyarak zamanımdan harcamak istemiyorum. Her bir saat çok kıymetli geliyor bana o yüzden. Çok güzel ya. Bayağı güzel yani. <laughs> Selamlar arkadaşlar. Ben uyumayacağım dedim ama gittim hostelde birazcık uyudum, dinlendim şöyle iki saat kadar. Demek ki yol yormuş beni dedim. Sonrasında yemek yemek için dışarı çıktım öğlen yemeğini. Burada bir Türk restoranı varmış. Ee, ismi Sunny Turkish Restaurant. Sunny, Sunny Turkish Fast Food. O isimlerle de haritadan bulabilirsiniz. Burada köfte menüsü söyledim, bir de ayran söyledim. Türk yemeklerini o kadar çok özledim ki. Yani hasret kaldım. Döner yedim evet birkaç kere ama yani bir köfte, bir yoğurt, bizim yoğurdumuz, bilmiyorum bir ayran mesela. Ayran bu kez, gerçi ayran da bir kere içmiştim ama insan yine de ayran da özlüyor. Şimdi tabağım gelsin size gösteriyor olacağım onu.
Thank you. Arkadaşlar yağlı bir köfte, yanında böyle altında kızarmış ekmek, domates, yoğurt, mayonez. Şunun chipotle sos gibi bir şey olduğunu düşünüyorum, acı sos gibi. Patates kızartması. Arkadaşlar şöyle bir yağlı sos, domates, kızarmış ekmek, yoğurt, mayonez, sanırım chipotle sos, patates kızartması, ayran ve o kadar çok mutluyum ki şu anda arkadaşlar, anlatamam size mutluluğumu. Şimdi yiyeceğim bir güzel bunu. Bir ülke, bir insana ne kadar iyi gelebilirse Kamboçya bana o kadar iyi geldi arkadaşlar. Tayland evet çok güzeldi ama yani bana kalırsa bir ülkenin doğası, ne bileyim, peyzajı, görüntüsü, mimarisi, arkeolojisi, böyle bu arkeolojik yapıları ne kadar güzel olursa olsun sizin o yeri sevmeniz tamamen o yerde hissettikleriniz, oradaki tanıştığınız insanlar ve orayla kurduğunuz bağ bağlı bence. Ki ben böyle hissettim Kamboçya'da. İnsanlarla böyle daha içli dışlıydım ya, işte ne bileyim gönüllülük yaptım, hosteldekilerle arkadaş oldum, Teresa gibi. Teresa'yı çok sevdim bu arada. Birlikte Angkor Wat'ı gezdik geçen videoda. E şimdi öyle olduktan sonra daha çok sevdim ben burayı. Tayland da iyiydi, güzeldi ama öyle bir küçük sohbet etmek istedim sizinle. Şu anda adada yürüyorum. Nerede yürüyorum biliyor musunuz? Arka taraflarına yürüyorum. Belki bir kafe bulurum umuduyla haritada gözüküyordu kafeler. Azıcık şöyle yürüdüm arka tarafa doğru ama adam akıllı kafeler bulamadım. Türk restoranındaki yemek çok iyiydi. Ekmek böyle altında soslu İskender gibi, ben Bursalıyım. O kadar güzeldi ki. Anlatamam size. Böyle aşırı da aç değildim bu arada. Objektif yorum yapıyorum. Sinek mi var burada? Yok. Aşırı da aç değilim bu arada. Objektif yorum yapıyorum. Velhasıl arkadaşlar mekan güzeldi. Hatta oradaki sahibi bana dedi ki nerede çalışabilirim ben burada dedim. Bir kafe falan var mı bilgisayarımı alıp çalışabileceğim dedim. Gösterdi. Oturduğunuz masa dedi. Kaçta açıyorsunuz sabah diye sordum. Ben on birde açıyoruz ama erken saatte de isterseniz dedi Wi-Fi şifresini kullanıp masayı kullanıp dedi burada oturup çalışabilirsiniz dedi. Bence güzel bir, yani bence güzel bir şey benim için bu. Sabahleyin kalkıp saat on bir olmadan oraya giderim, bilgisayarımı açarım, kurgumu yaparım. Misler gibi. Sonra orası açılır. Ben orada zaten kahvaltımı yapmış olurum erken saatte. Burada da öğlen yemeğimi yerim. Böyle küçük bir rutin oluşturmak güzel olacak. Bu arada böyle sağlıklı besleneceğim deyip maça, yulaf falan <laughs> aldıktan sonra gelip böyle bol yağlı, salçalı kızartmayla köfte yememe kaç puan. Neyse, yapacak bir şey yok. Olur öyle. Her zaman bulamıyoruz sonuçta. Bugünlük böyle olsun. Kahvaltıyı sağlıklı yeriz. Ya her öğünü sağlıksız yeseydim.
Evet, ben bu mottodan devam. <laughs> Öyle, ben şimdi kamerayı kapatayım. Deniz kenarında yürüyeyim birazcık. Bu yol bayağı uzun, bayağı uzun böyle. İşte gidiyorum buradan bakalım. Ben olayı çözdüm. Sevdiğim yerlere gelince benim iştahım açılıyor. Böyle bir şeyler yemek istiyorum sürekli. Keyif alıyorum ya yemekten. Tayland'da ondan aç kaldım ben. Böyle çok çok güzel. Gerçekten Tayland çok güzel. Ama ben çok fazla ait hissetmediğim için herhalde böyle geldi. <laughs> Şimdi buradan böyle bir tane ananaslı meyve suyu alacağım. Fiyatları göstereyim size. altı bin. Umarım şöyle gözüküyordur. Gözüküyor ya. altı bin Khmer riyali. Yani dört bin riyal. bir dolarsa bir buçuk dolar fiyatı. Ne kadar oluyor işte? altmış yetmiş lira mı oluyor? Ne kadar oluyor? Sıcaktan kafam durdu. Hesap edin. Öyle altı bin riyal ödeyeceğim. Bir tane ananaslı meyve suyu. Ha, şurada varmış işte daha neti. Gösterebilirim şimdi bunu. Alalım bakalım. Karşıda adaya yeni gelen çaylaklar var. Ben de meyve suyumu içiyorum. Güzel yapmışlar. Kız dedi ki süt ekleyeyim mi dedi. Dedim yok ekleme. Daha güzel olmuş böyle. Öyle böyle çocuklar hediyelik satıyorlar herhalde. Böyle güzel bir renkte. Hi. Hello. Güzel şeyler var bak burada. Buraya daha sonra tekrar bakarız. Şöyle güzel bir yerdeyim arkadaşlar. Baksanıza suyun rengini göstereyim size biraz yakından. Bakın. Muhtemelen buraya daha önce gelenler şu an diyorlar ki ey gidi ey biz buraları kimse bilmezken geldik diyorlardır. Ben de bundan iki üç sene sonra aynı şeyi söylüyor olacağım. Ey yavrum ey kimse yoktu. Keşfetmemişti daha buraları diyeceğim. Baksanıza bak, yakınlaştırmak istiyorum size suyun rengini. Çok güzel değil mi ya? O kadar iyi geldi ki burası.